Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Cildinize iyilik yapmak istiyorsanız gerçekten doğru kanaldasınız. Bugün sizlerle birlikte hepimizin sorunu olan cilt yorgunluğunu ve cilt tembelliğini, evet cilt tembelliği diyorum. Çünkü cildimiz bir zaman sonra kılcal damarlar hareketleri yavaşlamaya başlıyor. Bu yüzden cilt damarlarımızdaki kılcal damarları harekete geçireceğiz. Cildimiz daha fresh, daha pürüzsüz ve daha genç görünüme sahip olacak. Yapımı çok kolay, uygulaması çok kolay. Her zaman olduğu gibi yine basit ve etkili maskeyle karşınızdayım. Sadece iki malzemeyle bugün farklı olarak yumurtanın sarısını kullanacağız. Çünkü yumurtanın sarısı bizim cildimizin uyanması için çok etkili. İçerisinde bulunan mineral ve vitaminler sayesinde cildimizin gerçekten etkili bir maske yapımına yardımcı olacaktır. Ben başlıyorum karışımı hazırlamaya. Yumurtanın sarısı ve zeytinyağı. Eğer evinizde zeytinyağı yoksa Hindistan cevizi yağı, susam yağı, bunları kullanabilirsiniz. Çok çabuk hazırlanabilen, çok çabuk uygulanabilen mükemmel bir tarif. Cildimiz yorgun olduğu zaman biliyorsunuz ki mat ve solgun duruyor. Biz de bugün bunun önünü geçebilmek için müthiş bir tarif yapacağız. Ben başlıyorum uygulamaya. Bilenler çok iyi bilir. En çok sevdiğim bölüm maske uygulaması. Ben her zaman olduğu gibi alnımdan başlıyorum arkadaşlar. Bunu göz altlarımıza rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda cildimizde gerilme hissedeceksiniz. Bu ne demek oluyor? İnce kırışıklıkların önünde de geçmiş olacaktır. Her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Önceki cildimizi temizliyoruz arkadaşlar. Ben göstermelik olarak şu an maske sürme işlemini bitirdim. Bu maskemizi yaklaşık yirmi dakika kadar bekletiyoruz. Daha sonra ılık suyla cildimizi temizleyip arındıracağız arkadaşlar. Ben cildimi yaklaşık yirmi dakika kadar beklettikten sonra cildimi temizleyip tekrar karşınızda olacağım. Evet, ben cildimi temizledim. Pırıl pırıl bir ciltle karşınızdayım. Bundan sonra bu cilt bakım maskesi favorilerimin arasında. Gerçekten çok sevdim. Çok etkili. Sizlere de şiddetle öneriyorum. Benim bugünlük videom bu kadar. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.